Dostlarım, yol arkadaşlarım, değişim yolunun kıymetli yolcuları. Bugün burada ekranlarınızın başında değil, kalplerinizin en derin odasında buluşuyoruz. Bugün konuşacağımız konu, sıradan bir hikaye ya da basit bir tesadüf değil. Bugün, evrenin sessiz ama en sarsıcı dilinden, ilahi bakışın gücünden bahsedeceğiz. Hani bazen olur ya, kelimeler biter, nefes durur ve sadece bir bakış, koca bir yalanlar imparatorluğunu yerle bir eder. İşte tam o anı, o ilahi işareti ve o sarsıcı uyanışı derinlemesine inceleyeceğiz. Hoş geldiniz. Bu video, hayatında haksızlığa uğramış, susturulmuş, kalbi kırılmış ama dimdik ayakta duran o yüce ruhlar için hazırlandı. Eğer şu an bu satırları duyuyorsan, bu bir tesadüf değil. Evren sana bir mesaj gönderiyor, görülüyorsun, duyuluyorsun ve adaletin saati işliyor. Başlamadan önce bu enerjiyi mühürlemek, bu frekansa tam anlamıyla uyumlanmak için sizden bir ricam var. Eğer bu şifayı ve ilahi adaletin tecellisini kalpten kabul ediyorsan, şimdi yorumlara yedi yüz yetmiş yedi yaz ve bu mucizevi enerji kapısını arala. Bu sayı, ilahi rehberliğin ve mucizelerin frekansıdır. Onu oraya bırak ki, evren senin niyetini duysun. Sevgili canlar, bazen hayatın içinde kendimizi çok çaresiz hissederiz. Birileri bize haksızlık yapar, arkamızdan konuşur, kalbimizi paramparça eder ve sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ederler. Biz ise sessizliğimizde boğuluruz. Ama unuttuğumuz bir şey var, ruhun bir gözü vardır ve o göz, her şeyi gören mutlak iradenin yeryüzündeki yansımasıdır. İlahi işaret geldiğinde, bazen gökten bir şimşek çakmaz. Bazen bir fırtına kopmaz. Sadece bir bakış yeter. O öyle bir bakıştır ki, içinde binlerce yıllık kadim bir bilgelik, sarsılmaz bir hakikat ve ilahi bir terazi barındırır. İşte o an, karşındaki kişinin dünyası başına yıkılır. Çünkü o bakışta kendi karanlığını, kendi yalanlarını ve kendi zavallılığını görür. Eskiler buna basiret derlerdi. Kalp gözünün açık olması. Karşındakinin maskesini, daha o ağzını açmadan düşüren o sessiz güç. Hikayelerimizde hep anlatılır, bir dervişin bir bakışıyla zalimin sarayının titremesi, bir annenin bir bakışıyla hayırsız evladın vicdan azabından kavrulması. Bunlar masal değil dostlarım, bunlar enerji yasalarıdır. Burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Bu güç, intikam duygusundan gelmez. Eğer birine zarar vermek istersen, o karanlık enerji seni de yakar. Bahsettiğimiz bu yıkıcı bakış, aslında saf bir hakikat yansımasıdır. Sen o kadar temiz, o kadar dürüst ve o kadar teslimiyet içindesindir ki, senin varlığın bir ayna görevi görür.
Karşındaki kişi senin gözlerine baktığında, senin güzelliğini değil, kendi çirkinliğini görür. Ve bir insanın kendi çirkinliğiyle yüzleşmesi, onun dünyasının başına yıkılması için yeterlidir. Şimdi biraz derinlere inelim. Bu süreci yaşayan, hayatı bir anda altüst olan birinin hikayesini paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu, gerçek bir ruhsal uyanış hikayesidir. Yıllar önce her şeye sahip olduğunu sanan, gücünü başkalarını ezmekten alan bir adam vardı. Bu adam, iş hayatında, sosyal çevresinde hep en üstte görünmek için insanların kalplerini kırar, onların emeklerini hiçe sayardı. Çevresindeki herkes ondan korkar ya da ona yaranmaya çalışırdı. Ancak bir gün, hiç beklemediği bir yerde, eski bir dostuyla karşılaştı. Bu dostu, yıllar önce bu adamın haksızlığına uğramış, sessizce kenara çekilmiş, kendi ruhsal yolculuğuna çıkmış bir kadındı. Adam yine o kibirli tavrıyla, kadını küçümseyen bir şeyler söylemeye hazırlandı. Ama kadın sadece durdu. Hiçbir şey söylemedi. Savunma yapmadı, bağırmadı, hesap sormadı. Sadece adamın gözlerinin en derinlerine baktı. O bakışta nefret yoktu, öfke yoktu. Sadece derin bir anlayış ve acıma vardı. Kadın o bakışla sanki şunu diyordu, seni görüyorum. Gerçek seni. O korkak, sevgisiz ve yapayalnız çocuğu görüyorum. O an, adamın içindeki o devasa ego kalesi sarsılmaya başladı. Tek bir bakışla, yıllardır ördüğü o yalan duvarı çatladı. O gece adam uyuyamadı. Ertesi gün işine odaklanamadı. Kadının o sessiz bakışı, zihninde bir çekiç gibi dövülüyordu. Bir hafta içinde adamın kurduğu o sahte düzen dağılmaya başladı. Çünkü artık kendisi de o yalanlara inanamıyordu. İşte ilahi işaret böyle gelir. Bir bakışla bir ruhun diğerine artık bitti demesiyle. Sevgili dostlarım, eğer siz de hayatınızda böyle anlar yaşadıysanız, birinin maskesini sadece bakışınızla düşürdüyseniz ya da tam tersi, bir bakışla hayatınızın rotasını değiştirdiyseniz, lütfen bunu bizlerle paylaşın. Sizin hikayeleriniz, bu topluluğun ışığıdır. Ve bu noktada, bu spiritüel ailenin büyümesine katkıda bulunmak, bu enerji alışverişini dengelemek isterseniz, süper teşekkür veya katıl butonunu kullanabilirsiniz. Varlığınız ve desteğiniz, bu kadim bilgileri daha çok ruha ulaştırmamıza güç veriyor. Şimdiden kalpten teşekkür ederim. Şimdi bu yıkıcı ama şifa verici gücün mekanizmasını daha bilimsel ve spiritüel bir dille anlatalım. İnsan gözü, vücuttaki en yüksek elektromanyetik çıkış merkezlerinden biridir.
Kalbimizden gelen niyet, gözlerimiz aracılığıyla birer lazer ışını gibi dış dünyaya yansır. Eğer kalbiniz ilahi olanla hizalanmışsa, bakışınız bir frekans silahına dönüşür. Ama bu silah yok etmek için değil, uyandırmak içindir. Karşınızdaki kişi düşük bir frekansta, yalan, hile veya kibir içinde yaşıyorsa, sizin yüksek frekanslı, hakikat bakışınız, onun enerji alanına çarptığında bir disonant yani uyumsuzluk yaratır. Bu uyumsuzluk, o kişinin hücresel hafızasında bir sarsıntıya yol açar. Dünyası başına yıkıldı tabiri aslında budur. Kişinin o ana kadar doğru kabul ettiği tüm sahte frekanslar, sizin gerçekliğiniz karşısında çöker. Peki, biz bu güce nasıl erişiriz? Bu güç, ben güçlüyüm, demekle gelmez. Bu güç, teslimiyetle gelir. Ben hiçbir şeyim ama sistem her şeydir dediğinizde, evren sizin gözlerinizden bakmaya başlar. İşte o zaman bakışınız şifa olur, adalet olur, işaret olur. Biliyorum, şu an aranızda canı çok yananlar var. Ben o kadar iyilik yaptım, karşılığında ihanet gördüm diyenler. Sustum, sabrettim ama hala üzerime geliyorlar diyenler. Dinleyin beni, sizin suskunluğunuz aslında en büyük feryadınızdır. Sizin o sessizce kenara çekilip ilahi adalete teslim olmanız, evrendeki en büyük enerji bombasını ateşlemektir. Siz bakışınızı yukarıya, yani kendi içsel gökyüzünüze çevirdiğinizde, sistem sizin adınıza o bakışı ilgili yerlere iletir. O kişi sizin gözlerinizdeki o derin durgunluğu gördüğünde, aslında kendi sonunun başlangıcını görmüştür. Bu yüzden korkmayın. Sizi değersiz hissettirmeye çalışanların, sizin enerjinizle beslenenlerin dünyası, sizin tek bir uyanış bakışınızla yerle bir olmaya mahkumdur. Gelin şimdi bir uygulama yapalım. Gözlerinizi hafifçe kapatın. Derin bir nefes alın. Burnunuzdan giren o yaşam enerjisinin tüm bedeninize yayıldığını hissedin. Şimdi size haksızlık yapan, enerjinizi sömüren o kişiyi hayal edin. Ama ona öfkeyle bakmayın. Ona bir yetişkinin yaramazlık yapan ve kendine zarar veren bir çocuğa baktığı gibi bakın. O kişinin üzerindeki tüm o yapay zırhların, o sahte maskelerin düştüğünü görün. Sizin bakışınızdaki ışık, onun karanlık odalarını aydınlatıyor. Ve o karanlıkta sakladığı tüm o kirli oyunlar bir bir ortaya dökülüyor. Hissedin. Sizin ışığınız o kadar güçlü ki, onun dünyasındaki tüm yalanlar birer birer yanıp kül oluyor. Bu bir intikam değil, bu bir özgürleşmedir. Hem sizin için hem de onun için. Eğer bu şifayı ve bu özgürleşmeyi şu an tüm hücrelerinde hissediyorsan, şimdi yorumlara evet, mucizelere açığım ve tüm yüklerimi bırakıyorum, yaz.
Bu senin evrene verdiğin taahhüttür. Dostlarım, yolculuğumuzun bu kısmında, bu ilahi işaretin hayatımızdaki yansımalarına dair biraz daha örnek verelim. Bazen ilahi işaret bir bakışla gelir dedik, evet. Ama bu işaret bazen de bir görmezden geliş ile gelir. Birinin hayatından sessizce, hiçbir açıklama yapmadan, sadece derin bir bakış bırakarak çıkıp gitmek. İşte bu, o kişi için en büyük yıkımdır. Neden biliyor musunuz? Çünkü ona en büyük cezayı verdiniz, onu kendi vicdanıyla baş başa bıraktınız. Kelimelerle kavga ettiğinizde, ona savunma hakkı verirsiniz. Ona sizin enerjinizle beslenme imkanı tanırsınız. Ama sustuğunuzda ve sadece gerçeği bilerek baktığınızda, o kişi o boşlukta boğulur. Kendi sesinin yankısından korkmaya başlar. Spiritüel yasalar der ki, bir ruh, başka bir ruhun hakikatine çarptığında, eğer o hakikate hazır değilse parçalanır. İşte o parçalanma, aslında bir yeniden doğumun sancısıdır. Belki de siz, o kişinin hayatındaki en büyük yıkımı gerçekleştirerek, onun aslında en büyük iyiliğini yapıyorsunuz. Onu, o sahte dünyasından çekip çıkarıyorsunuz. Şimdi size uzun bir dua ve olumlama metni okuyacağım. Bu metin, ruhunuzun o sarsılmaz gücünü uyandırmak ve ilahi adaletin frekansına uyumlanmak için kaleme alındı. İsterseniz gözlerinizi kapatıp sadece dinleyin, isterseniz içtenlikle tekrar edin. Ey sonsuz nurun sahibi, ey kalplerin tek hakimi! Ben, senin yeryüzündeki bir yansıman, senin nefesinde hayat bulan bir ruhum. Bugüne kadar yaşadığım tüm haksızlıkları, tüm hayal kırıklıklarını ve tüm yaralarımı senin yüce adaletine teslim ediyorum. Bana zarar vermek isteyenlerin, kalbimi kıranların ve yoluma taş koyanların maskelerini düşüren o ilahi ışığı içimde hissediyorum. Benim gözlerim, senin hakikatinin aynasıdır. Bakışlarımda öfke değil, senin vakur duruşun var. Sessizliğimde acizlik değil, senin sonsuz gücün var. Benim dünyamı yıkmaya çalışanlar, kendi yarattıkları karanlıkta kaybolurken, ben senin sevginle yeniden inşa ediliyorum. İlahi işaret geldiğinde, ruhumun tek bir bakışıyla tüm yalanların dağılmasına izin veriyorum. Ben güvendeyim. Ben korunuyorum. Ben ilahi adaletin tam merkezindeyim. Beni üzenlerin dünyası, benim uyanışımla sarsılırken, ben huzurun ve bolluğun içinde yükseliyorum. Ve öyle de oldu. Bu duanın gücünü mühürlemek için yorumlara şükürler olsun yazabilir ya da sadece içinden o derin huzuru geçirebilirsin. Dostlarım, unutmayın ki bizler birer ışık işçisiyiz. Görevimiz sadece gülümsemek ve sevgi saçmak değil, aynı zamanda karanlığı görünür kılmaktır.
Karanlık, ışığa bakamaz. Eğer birileri sizin varlığınızdan rahatsız oluyorsa, eğer birileri sizin gözlerinizin içine bakmaktan kaçınıyorsa, bilin ki o kişinin içinde yüzleşemediği büyük bir karanlık vardır. Sizin suçunuz yok. Siz sadece parlıyorsunuz. Bir gün gelecek, o dünyası başına yıkılan kişiler size teşekkür edecekler. Çünkü o yıkıntıların arasından gerçeği görmeye başlayacaklar. Ama o güne kadar, sizin göreviniz kendi merkezinde kalmak, kendi frekansını korumak ve o ilahi bakışın asaletini bozmamaktır. Video bittikten sonra bir süre sessiz kalın. Belki bir bardak su için ve o suyun tüm bu ağır ve güçlü enerjileri bedeninize yumuşakça yaydığını hayal edin. Biz burada, değişim yolunda, her birinizin içindeki o uyuyan devi, o bilge ruhu uyandırmak için varız. Eğer bu video ruhuna dokunduysa, bir başkasının da uyanışına vesile olmak için onu sevdiklerinle paylaşabilirsin. Unutma, paylaşılan her ışık, evrenin karanlık bir köşesini daha aydınlatır. Sizinle bu derin yolculuğa çıkmak benim için bir onurdu. Her birinizin gözlerindeki o kutsal ışığı selamlıyorum. Bir sonraki buluşmamıza kadar, ışığınızla kalın, sevgiyle kalın ve en önemlisi, kendinizle kalın. Ve son olarak, bu büyük enerjiyi mühürlemek, bu spiritüel kontratı imzalamak için yorumlara yedi yüz yetmiş yedi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin etkileşiminiz, bu frekansın daha geniş kitlelere yayılmasını sağlıyor. Allah'a emanet olun, ruhunuz şen olsun.